Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi Mobil'de Perşembe günü etkinlikleri geldi. Top açılımına geçeceğim arkadaşlar. Top açılımına geçmeden önce bir iki konu var, hemen onlara değineceğim. Birincisi, kazananı tahmin et kampanyasından MyClub paraları geldi ama sadece e, finali oynayan Bayern Münih ve Barcelona'yı seçenlere geldi arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani Bayern Münih'i seçenlere e, üç yüz MyClub parası, finale kalan Barcelona'ya yüz MyClub parası. Diğer e, Manchester United'la Juventus'u, ben de Juventus seçmiştim. E, Juventus seçenlere MyClub parası gelmedi arkadaşlar, bilginiz olsun. Hatta şuradan şöyle göstereyim. Bize sadece canlı yayın parası geldi, canlı yayına katıldığımız için. Onun dışında Bayern Münih ve Barcelona'yı seçenlere dediğim gibi Barcelona'ya yüz, Bayern Münih'i seçenlere üç yüz MyClub parası gelmiş oldu. Haftaya da e, ayın on üçünde de diğer yüz MyClub parası gelecek. Bilginiz olsun. Hemen e, dipnot olaraktan da bundan bahsetmiş olayım. İki tane önemli mail var. E, bunu ben geçen günlerde e, bir videoda bahsetmiştim. Canlı güncellemeler önümüzdeki hafta Perşembeden itibaren artık ligler bittiği için oyuncuların kondisyon dereceleri sabit C olacak. Dediğim gibi geçen haftalarda bir videoda bahsetmiştim. Unutulmaz An Efsaneler, Unutulmaz An serisi ve efsanelerin sabit B şeklinde devam edecek. Bundan sonraki ligler açılana kadar, bir sonraki oyun çıkana kadar bu şekilde olacak. Hesap engellemeleri diyor. Kısa zaman önce bazı kullanıcıların oyunun iade sisteminden faydalanmak için sistemi suistimal ettiklerini öğrendik. Ee, bunlar kalıcı olarak engellenecek diyor. Böyle bir bildirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, böyle de bir hesap engellemeleri duyurusu var. Hemen haftanın oyuncuları ve efsaneleri gelelim. Öncelikle şurayı bir alalım. üç tane de efsanelerden e, ücretsiz top açılımı hediyesi vermiş oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önümüzdeki hafta da verecek. Ondan sonraki süreci bilmiyoruz. E, aldık bunları, geri geldik. Bu arada şöyle gelelim. Oyuncuların max halini şu Player of the Week'in e, UEFA Euro iki bin yirmi Player of the Week'in max seviyelerinde Instagram sayfamda paylaştım arkadaşlar. Şimdi burada aklımda kalanları zaten paylaşacağım. üç tane e, efsane ücretsizimiz var. Hemen Player of the Week'e kimler gelmiş bakalım. Dediğim gibi Instagram sayfamda bunu paylaştım max seviyelerini arkadaşlar. Mustafa alt tire Dizge sayfamda. Baktığımız zaman De Ligt e, yüz oluyor arkadaşlar. Eriksen ve Timo Werner doksan sekiz oluyor. E, Varane, e, Perisic, Zelinski doksan yedi. E, Embolo da doksan yedi oluyor. Sarabia doksan altı, Burak Yılmaz doksan dört. E, bu diğer oyuncu Maksimovic de doksan dört oluyor diye hatırlıyordum. Dediğim gibi kanalda Max seviyeleri var. Burak Yılmaz'ı getirmişler. Son on altı takımdan gelmiş bu arada arkadaşlar. Dün iki senaryodan bahsetmiştim. Ya son sekize kalan takımlardan ya da son on altıya kalan takımlardan gelebilir ikinci senaryo olaraktan demiştim. E, ikinci olan on altı takımdan gelmiş. Çünkü Burak Yılmaz da var içerisinde. Burak Yılmaz için top açılımı yapacağım. Sizler de e, dediğim gibi Eriksen ve Timo Werner doksan sekiz, diğer oyuncular doksan yedi, Burak doksan dört oluyor. E, ona göre değerlendirip top açılımı yapın. Pazartesi günü bir e, kampanya gözükmüyor arkadaşlar top açılımıyla alakalı. Şu anda gözükmüyor ama ne olacağını bilemeyiz tabii ki. Pazartesi günleri için bilginiz olsun. Artık e, dura, duraklama e, şeyine girdik diyebiliriz. E, Perşembeden Perşembe bu maç day'ler bitene kadar büyük ihtimalle Player of the Week Euro iki bin yirmi gelir. Onun dışında başka bir şey gelmez diye tahmin ediyorum. Yani şu anda bir program gözükmüyor. Haydi bakalım, çok fazla uzatmadan Bismillah diyelim. Burak Yılmaz için açıyorum arkadaşlar. İlk topumuz geliyor. De Ligt var bizde. Varane da var. doksan yedilik kartı var. Timo Werner yok. Sarabia geldi sanırım. Sol ayaklı İspanya formasını gördüm. Sarabia mı? Aynen. Paris'ten Sarabia geldi. Ekledik takımımıza. İlk topumuzdan çok da iyi bir oyuncu gelmedi. Baktığım zaman Timo Werner'in gelmesini isterim. Eriksen'in doksan altılık kartı var bende. Gerek yok. Varane ve Burak için devam ediyoruz. Daha sonra efsanelere geçeceğim. Anlaş dedik. Haydi bakalım. De Ligt olmayanlar, yüzde Ligt olmayanlar buradan tabii ki şansını deneyebilir. Tercih size kalmış. Ya aynı oyuncuyu verme ya. <laughs> Allah Allah ya. Harbiden enteresan ya. Gerçekten. Ver Burak'ı bize işte ya. Burak Yılmaz için. Kim bu? Embolo mu? Yok. Zelinski mi? Zelinski'ye benzettim aynen. Zelinski geldi. doksan yedi oluyordu gördüğüm kadarıyla. Bakalım özelliklerine şöyle bir seksen boyunda. Top kontrolü sürmesi iyiymiş. Bakalım. O Zelinski çift dokunuş özelliği de varmış. Hem de birinci sırada. Fena değil. Burak için açmıştım ama istemediğim iki oyuncu, üç oyuncu geldi. Efsanelere geldik. Efsanelerde bende olmayan iki tane oyuncu burada var arkadaşlar. Baresi ve Lampard yok. Inzaghi de e, geçen bölümlerden hatırlarsanız geçen aylarda da yine gelmişti. Çok istiyordum gelmesini. Filippo Inzaghi'nin. Lampard, Baresi var. Bakalım inşallah e, üçünden birisi gelirse çok çok iyi olur benim için. Sevdiğim oyuncular. Pazartesi günü dediğim gibi arkadaşlar bir kampanya gözükmüyor. Bakalım şuradan efsanelerden de başlayalım.
Anlaş dedik. İlk topumuz geliyor. İlk topumuzdan normal MyClub amblemi döndü. Tottenham'lı bir oyuncu geldi sanırım. Sissoko geldi. Ekledik. Ee, antrenör yaparız bu oyuncuları. Devam ediyoruz. İkinci ücretsizimizi açıyoruz. Haftaya bu ücretsizler bir kere daha gelecek arkadaşlar. Ondan sonraki süreci bilemiyoruz tabii ki. Anlaş dedik. İkinci topumuzdan da normal MyClub amblemi döndü. İtalya'ya gitti. Gümüş top. Direkt e, antrenör yapamıyoruz değil mi burada? Ekleyelim, sonradan yaparız. Üçüncü ücretsizimize geliyoruz. Frank Lampard gelse güzel olur. Frank Lampard. Çok güzel özellikleri var. İnşallah bulabiliriz. Maalesef üçüncü topumuzda da üç tane ücretsiz çöp oldu arkadaşlar. Tabii ki MyClub parasıyla devam edeceğim top açmaya. Biraz daha açacağım. Şansımı denemek istiyorum. Frank Lampard, Baresi ve Inzaghi için dördüncü topumuzda da maalesef bir şey gelmedi. Ekledik seni de. Haydi bakalım, acaba bir efsane verir misin bize? Beşinci topumuz geliyor. Maalesef beşinci topta da bir şey yok. Hatta direkt geçelim şöyle. Sigurdsson. Altıncı topumuz geliyor. Haydi oğlum Konami. Inzaghi'yi de versen isterim. Inzaghi'yi de isterim. Haydi bakalım. MyClub amblemini gördük. Efsane MyClub amblemi. Bir siyah top. Beyaz kramponlu. Kimsin sen? Bergkamp'ı verdi ya. Oo, bizde var ya. Hem şeyi var. E, ikon kartı var. Kırmızı olan ikon kartı. Hem de bu da gelmiş oldu. yüz MyClub parası daha ödedik. Normal döndü. Kovacic. Şöyle yapalım. Oyunculara bir bakalım. Johan Cruyff var bizde arkadaşlar. Bulamayan arkadaşlar için muazzam bir kart. Hemen söylemeden de geçmeyeyim. Yine normal ekledik. Son dört topumuz. Bastık tekrardan.
Cornet geldi. Bu sefer normal bakmadan basalım. Anlaş dedik. Son iki topumuz kaldı. Haydi be oğlum. Lampard veya Inzaghi de olabilir. Lampard veya Inzaghi. Hadi be Lampard olsun be. Ya Johan Cruyff en iyisi geldi ama var bizde ya. Eminim ki birçoğunuz bulmak istediği bir oyuncu ama Johan Cruyff'un max hali var zaten bizde. Diyorum ya, birçok kişi eminim ki Johan Cruyff'u istiyordur ama olana veriyor, olmayana vermiyor. Birçoğunuza da eminim Lampard çıkmıştır Johan Cruyff isteyen arkadaşlar. Son iki topumuz. Bastık normal My Club amblemi. Son topum arkadaşlar. Onu da şansımı deneyeceğim. Bilmiyorum, daha üç gün var önümüzde. Buradan top açılımı yapar mıyım? Bir değerlendirme yaparız. Olmadı bir top açılımı daha gelebilir buradan. Maalesef son şansımıza da şu Zelinski gibi bir max seviyesine basmak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra videomu noktalandıracağım. Zelinski'nin özellikleri fena değildi. Şu yeni gelen oyuncuları bir antrenör yapalım. Sayfanın açılmasını bekliyoruz. Bazen böyle donup kalıyor. Nedeni bilmiyorum. Tamam. İmzalama tarihi yapalım. Şöyle şu oyuncuları Bergkamp'ı da yapalım. Yani Sarabia'nın bir tanesini de yapalım. Devam et dedik. Geri geldim. Oyuncular. Zelinski'yi max seviyesine getirelim bakalım. Antrenman dedik. Şuradaki göbek oyunculardan bir basalım öncelikle. Kimler varmış? Kovacic, Dos. Şöyle iki yıldızlardan da basalım. Hemen geçtim direkt. yirmi oldu. on beş tane daha iki yıldızlık bastım. Yetecek mi acaba? Yetmedi. Antrenman dedik tekrar.
Şöyle on iki tane daha bastım. doksan yedi Zelinski. Hemen özelliklerine bakalım. Videomu noktalandıracağım arkadaşlar. Cruyff'u zaten yükseltmeye gerek yok. Top kontrolü sürmesi gayet güzel. Alçaktan pas, yüksekten pas. Hızı, hızlanması fena değil. Şut gücü iyi. Dayanıklılık doksan bir. Fena değil. Videomu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.